Sanatçı Ferdi Tayfur'la kızı Tuğçe Tayfur Aydın sosyal medya üzerinden soyadı nedeniyle karşı karşıya geldi. Ünlü şarkıcı soyadının ticari ilişkilerde kullanılmamasını istedi. Tuğçe Tayfur da babasına tepki gösterdi. Tartışmaya göre Tuğçe Tayfur'un annesi Necla Nazır da katılmış durumda. Dosya içeriğini görünce utandım diyen Necla Nazır eski defterleri de açtı. İşte zehir zemberek o açıklamalar.
Beni konuşturmayın. Beni konuşturmayın. Sabrımın sonundayım. Yargısız infaz yaptırdılar benim çocuğumu sana karşı.
Yani senin sanatçılığınla benim soyadımın ne alakası var yahu?
Yıllardır konuşmayan, kamera önüne çıkmayan ve sakin bir hayatı tercih eden Necla Nazır, kızıyla babası arasında yaşanan soyisim krizinde sessizliğini bozdu.
Tuğçe senin kapına gelip sermaye mi istedi, para mı istedi, malını, mülkünü mü istedi ya? Ne yaptı ya Tuğçe sana? Hiçbir zaman ne malında ne mülkünde gözü olmadı. Bizim umurumuzda değil. Senden tuttukları palamutlar yetmedi. Şimdi de balinaya mı göz diktiler?
Soyisim krizi Tuğçe Tayfur'un kendi ismiyle bir giyim markası oluşturmasıyla başladı. Baba Ferdi Tayfur isim hakkı için 50 milyon lira isteyince gerilimin fitili ateşlendi.
Dosyanın içeriğini gördüğümde utandım biliyor musunuz? Tuğçe Tayfur Store bir marka. Ve ben birinin, tanımadığımız birinin soyadını gasp etmiyorum. Bu benim babamın öz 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 babamın soyadı. Ve sen bunun için benden 50 milyon mu istiyorsun? Ha, 50 milyon olmazsa da %58 hisse mi istiyorsun?
Polemiklerden uzak kalmaya özen gösteren Necla Nazır ise baba kız arasındaki gerginliğin nedeni olarak Ferdi Tayfur'un basın danışmanını suçladı.
Tuğçe Tayfur kim oluyor? Dış kapının dış mandalı. Bu mesaj kızıma gelince Tuğçe de bu basın danışmanı denilen, hangi okuldan mezun, hangi üniversiteden onu da bilmiyorum. Bana bak dedi. Ben oraya gelirsem sizi yaylaya kadar koştururum. Bu kendi telefonundan şöyle bir açıklama yaptı. Ferdi Bey'in ağzındanmış gibi. Şimdi anladınız mı yıllar önce ben neden kaçıp gittim?
Nazır konu kendisine geldiği için kızına hamileyken Ferdi Tayfur'dan neden ayrıldığını anlattı.
Siz bana bir kadınla birlikte olduğunuzu ve hamile olduğunu, bir erkek çocuğu doğuracağını söylediniz ve bayıldınız. Ben de kızımı alıp sizi terk ettim. Siz Türkiye'nin il sınırlarında kalmadınız. Japonya'ya kaçtınız. Siz bu yüzden kaçtınız.
Necla Nazır, Ferdi Tayfur'a sert bir dille yüklendi.
Benim evladımın her tarafı kurtlu olsa ben onu dişimle taşırım, yine taşırım.
Şimdi benim evladım söz konusu olduğu için bu benim kırmızı çizgim.
Nazır, Tuğçe Tayfur'un babasının isteği üzerine sahneyi bıraktığını ve bir giyim markası oluşturduğunu söyledi.
Ne yapsaydık yani, modellerini çizdi, diktik. Ha, alt katı atölye yap dedin. Ne yapsaydık, gidip pazarda mı satsaydık ya?
Olayların odağındaki isim Tuğçe Tayfur da kendi sosyal medya hesabından babasına seslendi.
Avukatlar falan. Yani şoka girdim. Ya Tuğçe Tayfur benim, sen değilsin ki. Ben Ferdi Tayfur Store açmadım. Kendi adımı açtım store.
Necla Nazır, zehir zemberek açıklamasına korkmuyorum diyerek noktayı koydu.
Ben evladımın, torunlarımın rızkını senin o etrafındaki yeğenlerine yedirmem.